Günaydın, iyi sabahlar. Agro T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Takvimler on yedi Temmuz iki bin yirmi beş günlerden Perşembeyi gösteriyor. Her sabah olduğu gibi bu sabahta gündemde öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşmak adına Agro T V ile günaydınla karşınızdayım. Çok yoğun bir gündem var sevgili izleyiciler. Gerek ülkemizde gerekse dünyada yine sıra dışı olaylar yaşanıyor. Önce dünyada neler yaşandı onu bir hatırlatalım. Dün İsrail Suriye'yi vurdu sevgili izleyiciler. Bir anda akşam saatlerinde bir baktık acaba yeni bir savaşın başlangıcı mı diye, ama neyse ki hemen A B D devreye girdi. Diğer ülkeler devreye girdi de devamı gelmedi. Ama İsrail bu, güven olmaz. A B D iki yüzlü politikası devam ediyor. Bir bakmışsınız İsrail'i destekler, onlar da yine vurmaya devam ederler. Peki ülkemizde neler yaşandı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bakanlarla bir veda yemeği düzenleyeceği konuşuluyor sevgili izleyiciler. E, hatırlarsanız kulis bilgisini paylaşmıştım. Kabinede bir değişiklik bekleniyor diye. Bugün de olabilir, belki önümüzdeki günlerde de olabilir. Bunu bilmiyoruz ama bu yemekte e, adlandırılması acaba işte Cumhurbaşkanı bazı bakanlara veda mı edecek? Bunun e, öncesinde bir yemek, bu yemek organizasyonu bu yüzden mi düzenlendi, organize edildi? İşte bu soru yanıt arıyor, bekliyor. Göreceğiz önümüzdeki günlerde. Gelelim tarımın gündemine. Aslında en önemli başlık da tarımın gündeminde. Neden diye soracak olursanız günlerdir, hatta e, biliyorsunuz üç ayda bir revize edilecekti ama yedi ay sonra çiğ süt referans fiyatı güncellendi. Peki ne kadar oldu? Ulusal Süt Konseyi dün toplandı ve sonrasında yazılı bir açıklama yaptı. Aslında kimsenin haberi yoktu. Ansızın bilgi geldi. U S K toplandı ve o toplantı demek oluyor ki süt fiyatı ya güncellenecek ya da yine aynı kalacaktı. Görsel var onunla ilgili. Verelim ekrana, ben de ayrıntıları paylaşayım sizlerle. Ulusal Süt Konseyi toplantı sonrası bu paylaşımı yaptı. Peki ne yazıyor o paylaşımda? Çiğ süt, çiğ inek sütü tavsiye fiyatı. Yani diyor ki bir litre çiğ süt bir Ağustos'tan itibaren on sekiz lira otuz beş kuruş olacak sevgili izleyiciler. Ulusal Süt Konseyi yeni referans fiyatı bu şekilde açıkladı. Bir önceki rakam neydi? on yedi lira on beş kuruş. bir lira yirmi kuruşluk zam yapmış oldu Ulusal Süt Konseyi. Tabii bazı kriterler var. Yağ oranı üç nokta altı, protein değeri de üç nokta iki olmak kaydıyla. Hemen diğer sayfaya geçelim. Açıklamanın devamında neler var onu da hemen getirelim ekrana. Bakın neler yazıyor açıklamada. Diyor ki Ulusal Süt Konseyi, e, yapmış olduğumuz toplantıda, yani on altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde yapılan yönetim kurulu toplantısında bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olmak üzere yüzde üç nokta altı yağ ve yüzde üç nokta iki protein içeriğine sahip çiğ inek sütü tavsiye satış fiyatı üreticinin eline litre başına net geçecek şekilde, yani çiğ süt desteği hariç on sekiz lira otuz beş kuruş olarak oy çokluğuyla belirlenmiştir. Soğutma, nakliye ve diğer cari giderler üretici tarafından karşılandığı takdirde bu giderler üreticiye ilave olarak ödenecektir. Baz alınan yağ ve protein oranlarındaki her bir dizyem, yani sıfır birlik değişim için artı ya da eksi yirmi yedi kuruş fark uygulanacaktır. Çiğ inek sütü tavsiye satış fiyatı Eylül iki bin yirmi beş döneminde yeniden değerlendirilecektir. Yani diyor ki Ulusal Süt Konseyi, efendim ben açıkladığım bu on sekiz lira on beş otuz beş kuruşluk rakam bir Eylül, şey daha doğrusu Eylül ayına kadar geçerli. Eylül ayında tekrar toplanacağım ve günün koşullarına göre ya fiyatı revize edeceğim ya da yine aynı fiyat devam edecek. Ulusal Süt Konseyi'nin açıklaması işte bu şekilde. O yağ ve protein oranındaki her bir dizyemlik değişimde bir önceki dönemde neydi? yirmi beş kuruş fark alıyordu. Artık yirmi yedi kuruşa çıkarıldı. Yani toplamına baktığımızda on sekiz lira otuz beş kuruş çiğ süt referans fiyatı bir Ağustos'tan itibaren, yirmi yedi kuruşta bir dizyemlik değişim farkı. Tabii Ağustos ayından itibaren geçerli dedik. bir Ağustos'tan itibaren en iyi ihtimalle üretici bu rakamı Eylül ayında görecek. Ve açıklamanın son kısmında ne diyor? Bir kez daha getirelim ekrana Kerim bu arkadaki görseli. Orada diyor ki bakın en alt kısımda çiğ inek sütü tavsiye satış fiyatı Eylül iki bin yirmi beş döneminde yeniden değerlendirilecektir. Durum böyle sevgili izleyiciler. Tabii e, beklentileri karşıladı mı? Açıkçası tartışılır. Zira e, biliyorsunuz farklı kurumlardan bazı fiyat talepleri vardı. Mesela TÜSEDAD en az yirmi bir lira olması gerekiyor demişti. E, yine süt üreticisi de bugünün koşullarında yirmi liradan aşağı bir litre sütün maliyeti yok demişti. on sekiz lira otuz beş kuruş açıklandı. Tabii rakam bir yana, e, asıl önemli olan, bakın on yedi on beşte de bunu gördük. Ee, acaba kaç kişi bu fiyattan verebilecek? Çünkü birçok noktada toplayıcılar bu fiyattan vermiyor. Evet, fatura kesiliyor ama gelin görün ki üreticiye işte on altı lira, on beş lira, mesela on üç liraya süt veren üretici tanıyorum. İşte bunun önüne geçmemiz lazım. Rakamdan ziyade asıl önemli olan bu. Konuşacağız bugün. Müslüm Doğru stüdyo konuğumuz olacak. TÜSEDAD Başkanı. Bakalım bu rakamı nasıl değerlendirecek? Sizlerin yorumları varsa onları da bekliyorum sevgili izleyiciler. Bakın İlyas Karagöz demiş ki bizim köyde on beş lirayı geçmez. Bunlar kim ki demiş fiyatları koruyor, koyuyorlar. Yem fiyatının nerede olduğunu bilen var mı diye sormuş Yasin Yıldırım. Şimdi e, dedim ya Eylül ayında geçecek üreticinin eline o on sekiz lira otuz beş kuruş. E şimdi Temmuz'dayız daha. E bunun bir de Ağustos'u var. Ağustos bitecek. Tabii bu süreçte e, özellikle yem fiyatları ne kadar zamlanacak? Bu birinci soru. İkincisi, ben bir tüketici olarak markete gittiğimde bir litre çiğ sütü ne kadar alacağım? Peynir ne kadar zamlanacak? Yoğurda, tereyağına, kaymağa, süte ne kadar zam gelecek? Yani süt ürünleri ne kadar zamlanacak? İşte bunu kimse bilmiyor. Daha şimdiden başlamıştır bile zamlanmaya. Bizde hep öyle oluyor çünkü biliyorsunuz üreticinin eline henüz geçmeden daha tüketici zamlı tüketmeye başlıyor zaten. Bilmiyorum durum nasıl olacak ama e, görünen o ki tepkiler var. Rakam iyi mi dediniz demiş Musa Taşkın. Ben bir şey söylemedim Musa Bey. Ben dedim ki yorumunuzu merak ediyorum. Zaten konuşacağız e, Müslüm Bey'le de. Bakalım o ne söyleyecek. Ercan Türkoğlu demiş ki Aydın Çine'den yazıyorum. E, biz üreteceğiz hem de severek üreteceğiz. Biz işimizi seviyoruz. Yıldıramazlar bizi demiş. Valla e, şöyle söyleyeyim. Evet, üretici seviyor ama bir o kadar da son açıklanan rakam sonrası bu işi artık bırakacağını açıklayan onlarca üretici mesajı aldım. Yine sosyal medya hesaplarından bunun paylaşımını yapanlar var. Bilmiyorum, dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum çiğ süt referans fiyatıyla ilgili olarak sevgili izleyiciler. Şimdi Adana Çiftçiler Birliği'nden de mısır maliyetine ilişkin bir açıklama geldi. Verelim ekrana onu da hemen detayları paylaşalım. Biliyorsunuz Adana Çiftçiler Birliği her hasat dönemi öncesi böyle bir maliyet tablosu paylaşıyor ki Mutlu Doğru imzasıyla yapılan o paylaşımda bakın iki bin yirmi beş yılı mısır maliyeti başlıklar halinde yazmış. Taban gübresi dokuz yüz kırk beş lira, tohum bin altı yüz doksan lira, tohum ilacı yüz on lira, üst gübresi bin elli altı lira, zirai ilaç ve yaprak besleme üç yüz kırk sekiz lira, ot ilacı yüz doksan altı lira, su bedeli dört yüz on iki lira, sulama işçiliği üç yüz altmış beş lira, mazot sekiz yüz kırk lira, traktör işçiliği yüz lira, hasat ve nakliye dört yüz elli lira, tarla kirası üç bin dört yüz elli lira, ara toplamı dokuz bin dokuz yüz altmış iki lira. Genel gider ve amortisman yüzde yedi belirlenmiş, altı yüz doksan yedi nokta otuz dört kuruş, finansman yüzde on belirlenmiş, dokuz yüz doksan altı nokta yirmi kuruş. Bir dekar brüt mısırın maliyeti on bir bin altı yüz elli beş lira elli dört kuruş. Bunun üzerine iki bin yirmi beş yılı temel destek ve iki bin yirmi beş yılı planlı üretim desteği olan iki yüz kırk dört lirayı da koyuyoruz. İlave iki bin yirmi beş yılı tahmini mısır primi yani e, altmış lira falan hesaplanmış. Destekler toplamı beş yüz kırk sekiz lira. Bir dekar net mısır maliyeti on bir bin yüz yedi lira elli dört kuruş. bin iki yüz kilo yani bir ton iki yüz kilogramda ortalama verimle bir kilonun maliyeti dokuz lira yirmi altı kuruş. yüzde otuz beş çiftçi karını da üzerine koyduğumuzda beklenen fiyat en az on iki buçuk lira olması gerekiyor demiş Adana Çiftçiler Birliği iki bin yirmi beş yılı mısır e, maliyeti ve alım fiyatı beklentisini. on iki buçuk lira mısır e, satış fiyatı beklentisi üreticinin. Adana Çiftçiler Birliği böyle açıkladı. Tabii e, T M O açıklayacak mı ya da bu senede piyasayı mı gözetleyecek, ondan sonra mı e, fiyat belirleyecek, bunu bilmiyoruz ama hasat zaten başladı, başlayacak, mısır hasadı için söylüyorum ya da ilerleyen günlerde başlayacak. Fakat e, gelin görün ki on iki buçuk liralık bir fiyat beklentisi var Adana Çiftçiler Birliği'nin mısırla ilgili olarak.
Şöyle yine mesajlara bakmak istiyorum sütle ilgili. Ee, Fatih Tekin yazmış bize, bir lira yirmi kuruş zam, bu fiyata ulaşamayacağız ve yeme zam gelir demiş. Biz süt fiyatını göremeden çiftçi batacak diye eklemiş. Talip Karabekmez yazmış bize. Yemin tonu ton fiyatı on altı bin dört yüz lira, mısır silajı dört bin lira, saman dört bin beş yüz, yonca on dört bin lira olmuş ve biz hala on beş liraya süt satıyoruz Konya'da sevgili izleyiciler. Zeliha Hanım yazmış bize, bizim elimize ocakta ancak geçer demiş. Ha bir de şu var, bakın e, evet yani aylık periyotlarla ödemeyi söyledim ama e, bazı illerimizde üç ay sonra ödeniyor. Yani siz bugün sütü verdiniz, en iyi ihtimalle e, Ağustos, Eylül, Ekim'de alabiliyorsunuz. E, Ağustos'ta verdiğinizde doğru neredeyse Kasım'ı Aralık'ı bulacak. Zeliha Hanım haklı bu süreçte. E, bitiriyoruz demiş Hüseyin Tatlı. Recep Acar, süt fiyatının düşüklüğü, yem fiyatlarının yüksekliği yüzünden altı sağılır inekten sadece bir ineğim kaldı demiş. Yorumlar böyle sevgili izleyiciler. Bekliyorum yorumlarınızı. Bugünün gündem başlığı çiğ süt referans fiyatı on sekiz lira otuz beş kuruş oldu. bir Ağustos'tan itibaren geçerli. Yorumlarınız nedir? Beklentileri karşıladı mı? Düşük mü? İyi mi? Ne dersiniz? Mesajlarınızı bize ulaştırın. Biz de paylaşalım bu ekranlarda. Hadi bir de gazetelere bakalım. Gazetelerin gündeminde neler var? İlk gazetemiz Hürriyet gazetesi olacak. Her karesi ayrı dehşet. İstanbul'da işlenen cinayeti konuşuyor sevgili izleyiciler. Türkiye. E, gencecik bir kızımız maalesef ki bir caniye, e, bir caninin saplantısı yüzünden diyelim ya da bilmiyoruz neden oldu ama e, hayatını kaybetti ve vahşice öldürüldü. İstanbul'da polis memurluğundan atılan Cemil Koç tarafından canice katledilen üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz daha yirmi iki yaşındaydı. Cinayetiyle ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Kamera görüntüleri Koç'un dehşet rotasını dakika dakika gözler önüne seriyor demiş. Şöyle bir ayrıntılara bakalım. İddiaya göre Ayşe Tokyaz sosyal medya üzerinden Cemil Koç'la tanıştı. Bir süre sonra sevgili oldular. Ancak Ayşe aralarındaki yaş farkı ve Koç'un kendisine şiddet uygulaması nedeniyle ilişkiyi bitirmek istedi. Koç kabul etmedi. Ayşe'ye son kez görüşelim dedi. Ayşe dokuz Temmuz akşamı saat on dokuz otuzda Cemil Koç'un Küçükçekmece'deki evine gitti. O günden sonra Ayşe'den haber alınamadı. Şüphelenen Ayşe'nin ikizi Esra Tokyaz polise gitti. Güvenlik kameralarında Ayşe'nin siteye girdiği ancak dışarı çıkmadığı tespit edildi. İki gün sonra saat bir otuzda Cemil Koç'un bir valizle evden çıktığı görüldü. Üç gün sonra da Eyüp Sultan'da yol kenarında bir valiz bulundu. Valizden Ayşe'nin cesedi çıktı. Güvenlik kameralarını tarayan polis Cemil Koç'un dehşet rotasını ortaya çıkarmış sevgili izleyiciler. Buyurun işte, yani bu caniler aramızda yaşıyor. Polislikten atılan bir cani, bir alçak, gencecik bir kızın canına kıyıyor ve sonra ne olacak ki? Bunu içeri atsanız ne olacak? on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra elini kolunu sallayarak tekrar dışarı çıkacak. Geçmişte bunun örneklerini görmedik mi? Gördük maalesef ki.
Maalesef ki gencecik bir kız bakın geliyor İstanbul'a. Ha, yanlışları doğruları vardır, orasını tartışmıyorum ama nihayetinde kadına olan şiddet, genç kızlarımıza olan şiddet, bu saldırılar devam ediyor. Münevver cinayetini hatırlayacaksınız değil mi sevgili izleyiciler? Yine e, minibüste bir alçak tarafından öldürülen bir başka kızımız. O kadar çok ki hangi birini sayayım sevgili izleyiciler? İsrail Şam'ı böyle vurdu. Suriye'nin güneyinde Dürzilerle Bedevi aşiretler arasındaki kanlı çatışmalar genişledi. İsrail'de Suriye ordusu Dürzilere saldırıyor bahanesiyle Şam'ı vurdu demiş sevgili izleyiciler. Dün Ekrem İmamoğlu bir kez daha hakim karşısına çıktı. Gözler oraya çevrilmişti. İmamoğlu'nun İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Gürlek'e yönelik sözleri nedeniyle açılan davada karar çıktı. İmamoğlu'na yirmi ay hapis ve siyasi yasak cezası verildi. İmamoğlu Başsavcı Akın Gürlek'i hedef gösterme suçlamasından beraat etti. Ancak kamu görevlisine alenen hakaret ve tehdit suçlamalarından bir yıl sekiz aya mahkum edildi. Karar oy çokluğuyla alındı. İmamoğlu'na siyasi yasak uygulamasına da karar verildi. Bir üye hakim İmamoğlu'nun beraat etmesi gerektiğini belirterek karara muhalefet şerhi koymuş sevgili izleyiciler. Valla o üye hakim sonu ne olur? Önümüzdeki günlerde göreceğiz diyelim. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı'ndan kritik ziyaret. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'ye resmi ziyarette bulunan Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı El Nahyan'la Beştepe'de bir araya gelmiş. E, görüşme sonrası Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'nin Orta Doğu'daki en önde gelen ticaret ortağı olduğunu belirterek şunları söyledi. Değerli kardeşimle verimli görüşme gerçekleştirdik. Sadece ikili meseleleri değil, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri olarak bölgesel meselelerde atabileceğimiz adımları değerlendirdik. Anlaşmalarla ilişkilerimizi ileriye taşıyacağız demiş sevgili izleyiciler. Geçelim Sözcü gazetesine. Sözcü gazetesi cesaretim tam, gençliğim var, dimdik ayaktayım diyen Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını e, manşetine taşımış. Son savunmasında böyle meydan okudu. Ben bu cennet vatanda sandıkta beşinci kez yeneceğim bir kişi için tehdidim. Bu yüzden bugün buradayım ifadelerini kullandı Ekrem İmamoğlu sevgili izleyiciler. E, selam vereni içeri alıyorlar dedi. C H P lideri Özgür Özel Kartal'daydı sevgili izleyiciler. on dokuz Mart operasyonuyla başlayan adaletsizliklere vurgu yapan C H P lideri ülkenin gidişatından sorumlu A K P'li vekillere seslendi. Bırakın o partiyi, onurunuzu koyun ortaya. Haksız suçlama ve iftiralara da değinen Özgür Özel, belirli kişilere selam vereni içeri alıyorlar. Bu selama alana en güzel örnek Tayyip Erdoğan'ın Kızılcahamam kampındaki otel ifadelerini kullanmış sevgili izleyiciler. Mansur Yavaş neler söylemiş? Başkanlarımız patır patır içeri atılıyor, dağdan inene af geliyor demiş. Yavaş cezaevinde ziyaret ettiği Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in sağlığının kötüleştiğini söyledi. Dağdan inenler affedilirken hayatında karakol görmemiş başkanlar tutuklu diyerek sert çıktı.
Ki yine Murat Çalık'ın sağlık durumu da pek iyiye gitmiyor. Biliyorsunuz lenfoma ameliyatı ve anjiyo geçiren Beylikdüzü Belediye Başkanı dün kelepçeli halde İzmir Buca cezaevinden İstanbul Adli Tıp'a getirildi. Sonra da kelepçeli olarak Buca'ya geri götürüldü. Ben de zaten bunu anlamış değilim. Böyle adam öldürenler elleri kolları serbest götürülürken e, daha suçu bile kanıtlanmamış belediye başkanı, halkın oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanına uygulanan muamele ki bu insan hasta aynı zamanda, sağlık durumu kritik. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani birazcık daha makul olunabilir bence. Neyse, teğmenleri ihraç ediyorlar, P K K'lıları askere alıyorlar demiş Musavat Dervişoğlu. Mustafa Kemal'in askerleri izledikleri için teğmenlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilmesini açılım süreci politikasıyla kıyasladı. P K K'lıları askere almaktan bahsediyorlar diyerek tepki göstermiş sevgili izleyiciler. Peki sizi gidi faizciler sizi. Millet dört nokta yedi trilyon lira vergi ödedi. İktidar bir nokta bir trilyonunu faizciye vermiş. İktidar bütçeden en büyük payı faize ayırdı. İlk altı ayda bir nokta bir trilyon lira faiz ödendi. Faiz ödemeleri eğitimden yüzde elli beş, sağlık harcamalarından yüzde yüz yirmi beş fazlaydı. Emeklilerin toplam maaşı bile faizin üçte biri kadar değil. Çiftçiye altı ayda yüz altmış yedi milyar, yoksula yüz seksen milyar, emekliye ise bunun bile altında destek sağlandı. Aynı dönemde elektrik üreticilerine e, Evet, elektrik üreticilerine yüz dört milyar lira aktarıldı. Tarihin en büyük servet transferi yapıldı demiş sevgili izleyiciler. Bu arada zeytin nöbeti devam ediyor. Zeytinliklere, madenlere kurban vermemek için iki haftadır nöbet tutan köylüler seslerini duyuramayınca açlık grevi başlattı. Ölmek var, dönmek yok dediler sevgili izleyiciler. Sabah gazetesine geçelim şimdi. Sabah gazetesi Siyonist katil ateşle oynuyor başlığını atmış. Gazze kasabı Netanyahu şimdi de Dürzileri bahane ederek Suriye'ye saldırdı. Şam'ı ve Dera'yı bombalayan İsrail'e Türkiye'den sert tepki geldi. Saldırı bölgenin istikrarına sabotajdır ifadesi kullanıldı sevgili izleyiciler. Evet, yine benzer haberler e, Sabah gazetesinin ilk sayfasında da yer almış diyelim. Geçelim Cumhuriyet Gazetesi'ne. Cumhuriyet Gazetesi yine Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak başlığını atmış. Bütçe açığı ilk altı ayda dokuz yüz seksen milyar T L'yi aşarken faiz gideri katlanarak artmayı sürdürdü. bir nokta bir trilyon T L değil mi? Doğru okudum sanırım. Sıfırlar çok olunca İbrahim kafam karıştı böyle. Hiç görmediğim için bu kadar sıfırlı parayı bir arada e, ancak biz maaşımızı görebiliyoruz. O da geldiği gibi gidiyor zaten. İbrahim de görmemiş bu arada. Kerim, sen gördün mü bu kadar bol sıfırlı para? Yok, Kerim de görmemiş. Ülke olarak görüyoruz ama değerli izleyiciler. Bakın bir nokta bir sıfır sıfır üç sıfır üç sıfır üç sıfır yani dokuz, on, on bir sıfır yanında bir bir var. Bir de öte, önünde bir bir var. Artık E, matematik zekamız bile durdu, öyle söyleyeyim. Neyse. E, yangın kabusu bitmiyor. Tekirdağ Şarköy'de önceki gün öğle saatlerinde tarım arazisinde başlayıp ormana sıçrayan yangın Çanakkale Gelibolu'ya kadar ulaştı. Çanakkale Malkara otoyolu ulaşıma kapandı. Bakın e, çok tehlikeli. Hemen bir bilgi vereyim. Gelibolu'da e, kayınvalidem oturuyor sevgili izleyiciler. Bana dün e, bir fotoğraf, e, video gösterdi. O yangının çıktığı bölgeden merkezdeki evlere kadar hep böyle kül yığınları gelmiş. Evin her tarafı kül olmuş sevgili izleyiciler. Resmen başımızdan aşağı kül yağdı e, dedi ki bahçenin her yerine, işte tarım ürünlerine de böyle temas etmiş. E, düşünebiliyor musunuz? Yani Allah korusun kıvılcımlar işte böyle sıçrıyor rüzgarın da etkisiyle, sonra da yangın daha da büyüyor. Hepimiz dikkatli olalım bu orman yangınlarına karşı. Türkiye Gazetesi'ne bakalım şimdi. Türkiye Gazetesi son operasyonlar örgütün yeni planını ortaya çıkardı. FETÖ gıdadan besleniyor demiş. on beş Temmuz sonrası birçok sektörde ağır darbe yiyen FETÖ'cüler gıda ve perakendede yayılarak örgütü finanse ediyor demiş. Maydanoz Döner, Tatbak, Kral Döner, Hakmar, Antakya Künefe gibi market ve gıda zincirlerine yönelik operasyonlar FETÖ'nün yeni yapılanma stratejisini deşifre etti. Sektör temsilcileri terör örgütünün gıda ve perakende üzerinden piyasayı ele geçirmeye çalıştığını söyledi. FETÖ sıcak nakit akışını elde etmek, her kesime ulaşmak, yerelde yaygınlık kazanıp taraftar toplamak, örgüt üyelerine istihdam sağlamak gibi sebeplerle bu alana ağırlık verdi. İstanbul Ziraat Odası Başkanı Ömer Demir, tarımda FETÖ'nün hızla büyüdüğünü görüyoruz demiş sevgili izleyiciler. Yine yangın haberi Türkiye Gazetesi'nde de yer almış. Abu Dhabi ile yedi anlaşma az önce paylaşmıştım ve caninin valiz için şoföre beş yüz bin lira vaat ettiği haberi de yer almış Türkiye Gazetesi'nde. Peki Türk Gün Gazetesi'nde neler var? Türk Gün Gazetesi M H P'ye terörsüz Türkiye ziyareti. M H P lideri Devlet Bahçeli, Meclis Başkan Vekili ve DEM Parti Milletvekili Pervin Buldan'la beraberindeki DEM Parti heyetini kabul etti demiş. Şimdi ben bu ziyaretleri görünce benim aklıma da geçmişteki o konuşmalar, karşılıklı atışmalar geliyor. Biliyorsunuz işte M H P lideri Devlet Bahçeli'nin DEM Parti hakkında söyledikleri, M H P milletvekillerinin söyledikleri ama işte gün geliyor bir bakıyorsunuz hani bir zaman böyle kanlı bıçaklı olan kişiler şimdi aynı yolda yürüyebiliyorlar. Tabii siyaset bu dedim ya, o yüzden e, siyasette yirmi dört saat çok ama çok uzun bir zaman sevgili dostlar, bunu hiç unutmayın. Geçelim Türk Gün Gazetesi'nden E, Korkusuz Gazetesi'ne, ben de hemen açayım. Korkusuz Gazetesi halkın sofrasından çaldılar, faizciye verdiler başlığını atmış. Yine az önce de paylaştım. Bol sıfırlı o rakam e, yine e, Korkusuz Gazetesi'nde de yer almış. Köylüler açlık grevine başlıyor. Bakın e, bu konuda Tarım Bakanlığı'nı eleştireceğim sevgili izleyiciler. Yani kusura bakmasınlar ama bu zeytinliklerin maden açılması ile ilgili olarak Tarım Bakanlığı'ndan hiç açıklama gördünüz mü? Ben de görmedim.
Gören yok. Yani sonuçta Tarım Bakanlığı'nı ilgilendiren, Tarım ve Orman Bakanlığı'nı ilgilendiren bir konu. Ya çıkıp bir açıklama yapması lazım. Bakın günlerdir üretenler direniyor. Zeytin alanları, zeytinlikler madene açılıyor. Çok önemli çünkü biz, değil mi? Yani kömür yiyeceğiz zaten. Artık sofralarımızda arkadaşlar zeytin yok bundan sonra. Herkes böyle bol, onu da yine zeytinyağına bularız. Kömürlü yiyeceğiz. Kömürü yiyeceğiz ya. Yazık ya, yapmayın. Yani çok mu önemli maden ya? Bırakın kalsın. Gidin başka yerde arayın. Niye siz o var olan zeytinlikleri yok ediyorsunuz? İnsanların ekmeğini alıyorsunuz elinden ya. Bakın açlık grevine başlıyor bu köylüler. O beğenmediğiniz, o hor gördüğünüz köylüler, üretenler var ya. Hemen paylaşalım ayrıntıları. Maden yasasına karşı zeytinliklerini savunan köylüler Ankara'da nöbet tuttukları parkta açlık grevi kararı aldı. İktidara seslenen vatandaşlar ölmek var dönmek yok demiştik. Bu topraklar için ölürüz demiştik. Gerekirse öleceğiz, dönmüyoruz demişler sevgili izleyiciler. Gidin de bakın İtalya ne yapıyor? Yunanistan ne yapıyor? Zeytinlikleri nasıl koruyorlar mesela? İspanya ne yapıyor? Bir gidip onlardan örnek alın. Ondan sonra gelin zeytinlikleri tekrar gözden geçirin ya. Yazık günah. Binlerce yıldır o ağaçlar orada. Biz ne yapıyoruz? Maden sahasını açacağız. Çok önemli çünkü maden. Yarın maden yiyeceğiz zaten. Kuraklığın faturası otuz dokuz trilyon doları bulacak. Sulak Alanların Korunması Sözleşmesi Sekreteryası iki bin yirmi beş sulak alanların küresel durumu, sulak alanları değeri, korunması ve finansmanı başlıklı raporu yayınladı. Rapora göre iki bin elli yılına kadar sulak alanların yüzde yirmisi daha yok olacak. Bu da otuz dokuz trilyon dolar değerinde ekonomik kayba yol açacak demiş sevgili izleyiciler. Yabancı hisse ve dips aldı, yerli yatırımcı döviz satıyor. Yabancı yatırımcılar son yedi haftada bir milyar dolarlık hisse, iki nokta bir milyar dolarlık da tahvil aldı. Bu süreçte yurt içinde yerleşik döviz yatırımcısının satıcı konumunda olduğu görüldü. Bankalardaki döviz hesaplarında son yedi haftada yaşanan erime beş nokta dört milyar dolara dayandı demiş yine haberin ayrıntılarında. Sütle ilgili mesajlar gelmeye devam ediyor. Gazeteleri burada noktaladık sevgili izleyiciler. Üreticiye bu kadar zulmedilmez ki demiş. Yazıklar olsun, üretmek neden cezalandırılıyor diye sormuş Talip Karabekmez. Bu süte neden zam verdiler anlamıyorum demiş. Yine aynı fiyatı olacak, değişmeyecek ki Özgür Yücel yazmış bize. Yavuz Çelik, üretici yemciye çalışıyor, buzağı da yemcinin demiş. Vay halimize, kolay gelsin diye de eklemiş sevgili izleyiciler. Ferit Konuş'a da teşekkür edelim. Ee, yaşım altmışın üzerinde severek yaptığım çiftçiliği gençlerimize örnek olmak istiyorum ama kazanamadıkça psikolojim bozuluyor. Gençler de beni örnek almıyor demiş haklı olarak. Yorumlarınızı bekliyorum süt fiyatı ile ilgili olarak sevgili izleyiciler. Şimdi bir araya gideceğiz, reklam arası, sonrasında birlikteyiz.